Deniz kara oranı mucizesi, Kur'an-ı Kerim'de geçen deniz ve kara kelimelerinin sayıca birbirlerine oranı bugün modern bilimdeki oranla birebir aynıdır. Halbuki o yıllarda henüz kıtalar keşfedilmemişti ve kara ile deniz oranının bilimsel olarak tespit edilmesi mümkün değildi. Örneğin Amerika gibi büyük bir kara parçasının varlığı ancak 15. yüzyılda keşfedilmiştir. Kur'an'da toplam 13 defa kara yani ber, yabas ifadesi geçmektedir. Deniz yani bahr kelimesi ise 32 defa geçmektedir. Yani deniz oranı 32 bölü 45, kara oranı ise 13 bölü 45 olarak verilmektedir. Yüzdelere çevirdiğimizde deniz oranı %71, kara oranı ise %29'a denk gelmektedir. Modern bilimin bulgularına göre de denizler dünyanın %71'ini, karalar ise %29'unu kaplamaktadır. Özet olarak Kur'an-ı Kerim dünyanın %71'ini denizlerin, %29'unu ise karaların kapladığını asırlar öncesinden haber vermektedir. Günümüzdeki bilim adamları ise bu tür ince hesaplamaları uydu fotoğrafları ve bilgisayarlar ile yapabilmektedir.